Size söylüyorum, bana karışamazsınız. Hepinizi tek tek avlarlar. Gün yüzü göremeyeceksiniz bir daha.
Zevcenle oğlun da ne güzel yürüyordu sabah. Oğlun da cevvalmiş ha. Dönüş yolunda başlarına bir şey gelmese bari.
Bana bak, ailemin kılına zarar gelirse sakın.
Sen bizi ne sandın Pandikyan Efendi? Uşaklık ettiğin İngilizler gibi zalim mi? Biz masum kanına girmeyiz evelallah. Vatanımızı kurtarmaktan başka maksadımız yoktur bizim.
Bırak bu lafları Topkapılı.
Sen de, ataların da burada doğup ekmeğini yiyip suyunu içmediniz mi? Tüccar oldunuz, mebus oldunuz, paşa da oldunuz. Daha düne kadar biz kardeş gibi iç içe yaşamadık mı? Yahu Allah hakkına söyle. Rum'dur, Ermenidir, Hristiyandır diye hangi birinize ne zulüm edildi? Siz ne yaptınız? İlk fırsatta vatan biraz zayıflayınca hemen silaha sarılıp düşmanla birlik oldunuz. Hatta düşmandan daha zalim davranmaya başladınız. Sümme haşa. Hepiniz değil tabii.
Ne istiyorsun benden?
Adil olmanı, hakkaniyetli olmanı, gözlerini açıp doğrulara bakmanı. Hadi git şimdi.
Bu dakikadan itibaren kimseye uşaklık etmeyeceğim. Ve ne isterseniz vatanıma hizmet etmek için elimden geleni yapacağım. Sözüm sözdür.